Ama bana bir bakar mısın? Bir bak. Bak uykudan kalktın sen, bir bak baban sana ne almış biliyor musun? Sana şimdi bir poşet getireceğim. Tamam mı? Babanın sana bir sürprizi varmış. Evet. Bir sürprizi varmış babanın. Getireyim mi? Tamam. Neredeymiş oğlumun poşeti? Burada bak. Kocaman bir poşet var. Ay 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 ay, neymiş bu, neymiş? Gel bakalım yere gel. Hii, İçinde bir sürü bir şeyler var. Aç bakalım, aç, merak ettim neymiş? Aç anneciğim. Bu bir. Aa. Neler varmış içinde? Açabildin mi? Bak nereden açacaksın biliyor musun? Aa, neredeymiş bunun açma yeri? Bak burada. Buradan tut. Tut buradan. Aç bakalım. Aç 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 aç. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Açamadın mı? Bak burada. Aa. Aa, bu ne? Bu ne? Aç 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 anneciğim aç. Böyle çevir, böyle böyle böyle. Geliyor. Hazır mısın? Hoppa! Aa, neymiş bu? Ay, turta mı yapıyormuşuz bu oyun hamurlarıyla? Aa, ay çok güzel. Benim oğlum aşçı olacak tekrardan, değil mi? Ama poşetin içinde bir şey daha var. Poşetin içinde bir şey daha var, baksana. Aa, ne var? Ne var? Aç bakalım ne var? Daha bitmedi sürpriz. Baban çok sürpriz yapmış sana bugün. O da iki mi? Bir tane daha mı var? Bakayım. Ay çekemedik. Dur ben yardım edeyim sana. Geliyor geliyor. Bir sürü sürpriz. Aa, hangini açacaksın? Bak burada onun da açma yeri bak. Bak burada. Buradan çek. Buradan çek. Çek bakalım. Çek çek çek. Böyle çek anneciğim. Böyle bak geliyor böyle. Hoppa. Bundan ne çıkacak? Şuradan bakalım. Bu ne? O ne? Aç bakalım. Aç, neymiş o? Çıkart içinden. Çıkmadı mı? Dur ben yardım edeyim. Ay ne kadar zor çıkıyormuş bu. Bu çıkmayan sürpriz bu. Bakayım. Aa, hani hamurların kurumuştu ya senin. Baksana baban sana bir sürü oyun hamuru almış. Gördün mü? Bu ne renk? Ne renk anneciğim? Evet, mavi renk. Aferin. Peki bu ne renk? Bu? Mor. Aferin benim oğluma. Hadi onu da aç. Hadi onu da açalım. Aa. Bir sürü oyun hamuru oldu oğlumun. Aç bakalım, aç.
Aynı şekilde açacaksın. Açamadın mı? Neredeymiş bunun açma yeri? Bak buradaymış. Aa, burada değil mi? Bak burada, burada. Açabildin mi? Aç bakalım, ondan ne çıkacak? Ondan ne çıktı? Bana da söyle, merak ettim. Ne var içinde? Geliyor. Ay bu da zor çıkıyor anneciğim. Bunda da bir şey var. Poşeti çek. Çek poşeti. Aa, bu da neymiş böyle? Aa, ne kadar güzel. Bu ne böyle? Bu neymiş anneciğim? Tamir seti gibi bir şey galiba bu, değil mi? Baksana. Ay ne kadar da güzel. Bak burada testeresi var, kesiyormuş, gördün mü? Bak bu da şekil yapıyor. Bu kız da şekil yapıyormuş burada. Bak bununla da hamuru açıyorsun. Oynamak ister misin? Evet. Oynayacak benim oğlum. Önce bana bay bay yap. Arkadaşlara bir bay bay yapalım. Hoşça kalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.